Evet değerli izleyenler, Erdoğan Mitsotakis'e, evet Mitsotakis'e benim dengim değilsin, evet benim dengim değilsin diyerek karşısında sömürge valisi olduğunu ima etti. Gerçekten güzel sözler. Herkes böyle anladı. Gelin Mitsotakis'in yaptıklarını nasıl kınadığını bir dinleyelim isterseniz. Daha sonra yayınımıza devam edeceğiz.
Prag'daydınız, liderlerle görüştünüz. Yunan medyasında birkaç iddia ortaya atıldı. Akşam yemeğinde Mitsotakis'le Erdoğan tartışma yaşadı diye haberler geçildi. Böyle bir şey yaşandı mı? Perde arkasında neler oldu?
Ben de böyle bir yüz görüyor muyuz? Bir defa protokol kaidelerini bilmeyen bir adam. Ve kendisinin orada konuşması programda olmamasına rağmen ben ana konuşmacılardan bir tanesiydim. Konuşmamı yaptım. Masama geçtim. O da kimden nasıl izin aldı bilmiyorum. Oradan çıktı, bana cevap yetiştirmeye kalktı. Onun cevabına ben cevap mı vereyim? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı böyle bir seviyeye düşer mi? Sadece onun orada birkaç kelamını dinleyerek onunla yetindim. Doğru dürüst kimse de alkışlamadı.
Özellikle bize F-16 konusunda da zorluk çıkarmaya çalışan Amerika'nın, şartlar koşmaya çalışan Amerika'nın özellikle aldığı bir cevap var S-400 ile ilgili, yani S-400 örneğiyle ilgili. Gelin F-16 konusunda ABD'ye verilen net mesajı da bir dinleyelim.
F-16 satışı ile ilgili ABD herhangi bir durum olursa Eurofighter'da alternatif olarak konuşulmuştu. Bu görüşme devam ediyor mu?
Şimdi ben böyle bir alternatiften bahsetmedim.
Cumhurbaşkanı
Ama ne dedim? Dünyada bunun da alternatifleri var. Bu konuyla ilgili biz nasıl Patriotlarla ilgili bizim ihtiyaçlarımız karşılanmayınca S-400'leri aldıysak, F-16 konusunda da Amerika eğer ihtiyacımızı gidermezse dünyada bu ihtiyacımızı giderecek çok ülke var.
F-16 satışı ile ilgili ABD herhangi bir durum olursa Eurofighter'da alternatif olarak konuşulmuştu. Bu görüşme devam ediyor mu?
Şimdi ben böyle bir alternatiften bahsetmedim.
Cumhurbaşkanı
Ama ne dedim? Dünyada bunun da alternatifleri var. Bu konuyla ilgili biz nasıl Patriotlarla ilgili Bizim ihtiyaçlarımız karşılanmayınca S-400'leri aldıysak F-16 konusunda da Amerika eğer ihtiyacımızı gidermezse dünyada bu ihtiyacımızı giderecek çok ülke var.
Artık batılı liderlere takılan ve onları tiye alan duruma geldik. Tabii ki bu bir meziyet gibi gözükmeyebilir. Ama yıllardır, on yıllardır özellikle batılı liderlerin Asya'daki, evet Orta Doğu'daki, Anadolu'daki bazı liderlere 10 yıllar önce davranışlarını dikkate aldığımızda artık bizim de, evet bizim de ne gibi esprilerle ince mesajlar yolladığımız açıkça görülüyor. Macron'un ve Paşinyan'ın özellikle Türk liderler arasında nasıl kaybolduklarını, nasıl dumura uğradıklarına bir bakalım. İşte espriler havada uçuşuyor. Macron seni de alalım Türk Birliği'ne diyor. Yani bu kadar güzel espriye Aliyev çatlayacak kadar gülüyor. Evet, Aliyev'in gülümsemesi de zaten bizi iyice gülümsetiyor. İyice izleyelim isterseniz.
Organization of Turkish.
Evet, Paşinyan çok durgun ve üzgün. Özellikle baskı altında olduğu açık. Ülkesinde ordusunu kontrol edemediği de gözüküyor. Özellikle Azerbaycan liderinin ve Türkiye'nin son kazanılan zaferin iki kahramanı olduklarını dikkate alacak olursak, ayrıyeten ikisinin neşesini ve özgüvenini dikkate alacak olursak, Paşinyan'a gösterilmeyen ilgi ve Paşinyan'ın burada tabii ki veremeyeceği, yapamayacağı sözler vermiş olma ihtimali de tabii ki göz önünde. Ama iş kamuoyundan çekindiği için iki liderin diyaloglarına ortak olamıyor. Ayrıyeten bu pozu vererek gergin olduğunu vermeye çalışmış. Ama biraz zor. Dikkat ederseniz eli nerede bakın.
Eli şu anda evet nerede görüyorsunuz? Espri konusu ama gerçekten bu durum Paşinyan'ın ruh halini yansıtıyor. İçte rahat değil, dışarıda rahat değil. Bu adam 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra kendinde değil. Anlayın demek istediğimizi. Şimdi bu görüşmelerde özellikle Karabağ'daki ve Azerbaycan tarafındaki diyaloglar şu şekilde. Aliyev Zengezur'u açmadılar. Özellikle sözlerinde durmadılar ve bizi devamlı taciz ettiler sınırlarımızı. Ermenistan'da işte biz karşılıkta şunu gördük, bunu gördük diye iftira. Oraya kadar tamam. Ama Avrupa Birliği'nin enerjiye ihtiyacı var. Burada sorunun özellikle Avrupa'ya giden enerjiyi kısmadan devam etmesine ihtiyacı var. Ve özellikle burada Karabağ'dan çıkmak istediğini belirten ve ajanslara haberlerin uçtuğu bir durum var. O zaman ne olacak? O zaman tabii ki burada bir sonuç çıkmalı. Buradan artık Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğuna dönük bir sonuç çıkmalı. Bu güçlü de vurgulanmayınca ve özellikle açıkça bir resmi beyanat da olmayınca, Ermenistan kamuoyunun tepkisinden çekinen Paşinyan da konuşamayınca, ayrıyeten Rusya da şimdi Ermenistan ordusunu harekete geçirip Azerbaycan sınırına taşınca ne olacak? Ortam böyle. Demek istediğimiz artık bu sürecin kontrol edilemez bir boyuta sürüklendiği açık. Ama ne var ki özellikle burada Avrupa'nın bir rol kapmaya çalıştığı da ortada. Rusya zayıfladıkça Avrupa Kafkasya'ya yerleşmeye, Kafkasya'da etkin olmaya çalışıyor. Ama bu bir yere kadar. Ama şurada masada özellikle Macron'un oturması Avrupa Birliği'de bir ülke olarak taraflılık. Özellikle kendi iç kamuoyundaki Ermenistanlara şirin gözükmek için tabii ki bu masada ne kadar yapıcı olacak. Michel de bir Avrupa ülkesi. Orada Azerbaycan sadece tek başına gözüküyor. Daha sonra Paşinyan ve Erdoğan konuştular. Ama görünen atmosfer çok olumlu. Ama bu atmosferi bozacak daha çok gelişme yaşanacak. Yani Azerbaycan sınırlarından yine taciz atışlar olacak. Yine saygısızlıklar yapılacak. Yine Azerbaycan'ın hukuku ihlal edilecek. Bu gibi durumlar artık kabul edilemez. Bu gibi durumlar artık istenemez boyutta. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.